Ben Ümit Aybek, mücevher tasarlıyorum. Her türlü kursa giderim, fotoğrafçılık, şu bu falan. Tabii kendinizi geliştirdikçe de ne yapmak istediğinize dair fikirler oluşuyor. Kendimi tanıma yolculuğunda çocukluktaki yaşadıklarımızla beraber tabii ki üretmek, tasarlamak, ortaya bir şey çıkartmak, o yönümün güçlü olduğunu, daha doğrusu görsel yanımın, estetik yönümün daha potansiyelim olduğunu keşfedince de oraya yönelmek istedim. 19 sene önceydi. Ondan sonra evimi sattım, gözlerimi kapattım ve yani hedefim vardı. Onu gerçekleştirmek için de konfor alanından çıkmam gerekiyordu. Konfor alanımı bıraktım ve yeni bir düzen, yeni bir hayatta merhaba dedim aslında. İyi ki de yapmışım diyorum. İşte mücevher yapımı ile ilgili, takı ile ilgili dersler aldım, sanat dersleri. Kendim üretiyorum her şeyi. Daha çok doğa koleksiyonu. Yani doğa gerçekten bize her şeyi sunuyor. Bunda benim tabii hem aileden hem de felsefeden aldığım doğrular var. Yani kader çabaya aşıktır sözünü çok severim. Tabii ki memnunum. Yani yolda olmak güzel. Yani bir şeyler üretmek. Seviyorum yani. Merhabalar, ben Ümit Aybek. Mücevher tasarlıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. İzmir'de büyüdüm. Ekonomi okudum. İşletme master'ı yaptım. Mücevherle, tasarımla nasıl karşılaştım? O da kendini tanıma yolculuğumda oldu sanıyorum. Bizim çok kalabalık bir ailemiz vardı. Ailem var. Yani kocaman yemek masaları. 6 kız kardeşiz. Ben en küçüğüm. Yani her kapıdan 3-5 kişinin çıktığı bir ev düşünün yani. Daha sonra yeğenler, enişteler, arkadaşlar. Çok kalabalık bir aile, büyük masalar ve yani 6 kız kardeş olduğumuz için de tabii ki evimizde sürekli bir işte mutfak sürekli kalabalık, artı sürekli bir üretim hali. İşte terziler gelir, giysiler yapılır. Sıcak, samimi bir İzmir, Karşıyaka, Bostanlı'da büyüyen <laughs> ve bahçede, sokakta ip atlayarak, işte seksek oynayarak geçen bir çocukluk ben. Hatta küçükken böyle çok arkeoloji meraklısıydım. Yani bahçe içinde evlerde yaşıyorduk ve hep bahçede bir şeyler kazardık. Ve enteresan şeyler bulunca da nedir bu? Hangi meslek bunu <laughs> yapıyor? Arkeoloji. Ondan sonra fakat gittikçe tabii değişti bu. İşte resim yapmak, ondan sonra böyle bir şeyler üretmek, ortaya bir şey çıkartmak. Bu her şey olabilir. Onlar çocukken düşününce en çok yaptığım şeylerdi herhalde. Yani sanıyorum 6 kız kardeş olunca ve ben en küçüktüm ve sürekli hepsinden çok farklı şeyler öğrendim. Bir de ev hiçbir zaman sakin değildi bizim. Her zaman çok kalabalıktı. Çünkü hep bütün ablaların arkadaşları, hepimizin arkadaşlarından ikişer kişi olduğunu düşünün. Yani kocaman bir ev, kocaman masalar, antenler sürekli çalışıyor yani. Yani derler ya bir çocuğun büyümesi için kasaba lazım diye. Ben ona inanırım yani çocuğun çünkü büyüme sürecinde ne kadar çok insanla iletişim halinde olursa o kadar inputları artıyor. Bunlar bir şekilde hayatın belli bir döneminde çıkacak mutlaka kendisine artı anlamında. Yani gelişim Olarak sanıyorum etkileşim ve bize farklı sektörden işte kimya, bir ablam diş hekimi, bir tanesi mimar, bir tanesi kimya mühendisi, bir tanesi anaokulu, bir tanesi ressam, böyle çok fazla, çok renkli <laughs> bir ailede olmanın yaşadım yani keyfini. Artılar, evet. Ben tabii ki benim üniversite seçimi yaptığım dönemde şu anki bilincim yoktu. Çok daha farklıydı her şey. Daha toplum manipülasyonuna açık oluyorsunuz. İşte neler vardı? Ekonomi, işletme daha geçerli olan meslekler olarak görülüyordu. Bir de eğlenceliydi yani, hani daha hoş <laughs> zaman geçirerek okuyabileceğiniz alanlardı. İzmir'de okudum. 9 Eylül Üniversitesi'nde ekonomi okudum. 4 yılda bitirdim. 4 yıl boyunca tabii ki çok fazla fikirler ediniyorsunuz. Ben bir de çok severim. Her türlü kursa giderim. Fotoğrafçılık, halkla ilişkiler, şu bu falan. Tabii kendinizi geliştirdikçe de ne yapmak istediğinize dair fikirler oluşuyor. Sonra işletme master'ı için İstanbul Üniversitesi'ne geldim. MBA yaptım. Ondan sonra İzmir'e döndükten sonra tekstil sektöründe üretim planlama şefi olarak çalıştım. Sonra lisan ve vizyon anlamında yurt dışına gitmek istediğimde bir sene Amerika'ya gittim. Orada da hem çalışıp hem de lisan konusunda kendimi geliştirdim. Kültür şokunu da şöyle anlatabilirim. İnsanların gülümsemesiydi. Yani en büyük kültür şoku herhalde iletişim ve New York'ta bile, Manhattan'da bile insanların birbirine merhaba demesiydi. O beni çok etkiledi. Yani herkesin birbirine güvenle yaklaşıyor olması. Tabii bu kaç sene öncesiydi, şu anda bilmiyorum ne durumda da. Seçimler yoldayken sürekli kendini bulma aşamasında değişiyor sanıyorum. Sonra işte felsefeyle karşılaştım. Orada daha sorgulamalar var, neden yaşıyoruz? Hayatın anlamını sorgularken de kendimi tanıma yolculuğunda çocukluktaki yaşadıklarımızla beraber tabii ki üretmek, tasarım, tasarlamak, ortaya bir şey çıkartmak, o yönümün güçlü olduğunu, daha doğrusu görsel yanımın, estetik yönümün daha potansiyelim olduğunu keşfedince de oraya yönelmek istedim. Bunun da yeri İzmir değil İstanbul'du. Ona karar verdim. İstanbul'a taşınmaya karar verdim. 19 sene önceydi. Ondan sonra evimi sattım, GÖZLERİMİ KAPATTIM ve yani bir hedefim vardı. Onu gerçekleştirmek için de konfor alanından çıkmam gerekiyordu. Konfor alanımı bıraktım ve yeni bir düzen, yeni bir hayatta merhaba dedim aslında. İyi ki de yapmışım diyorum. Ondan sonra 5 sene burada kaldım. Bu işte mücevher yapımı ile ilgili, takı ile ilgili dersler aldım. Sanat dersleri. Hala İstanbul Modern'de sanat tarihi programı vardı. O programa gittim. Bakış açısı, bunların hepsi çok önemli. Yani beslendiğimiz yerler daha mutlu yaşamak için zaten yapmamız. Yani benim mutlu eden şeyler. Yani yolculuk o şekilde. Sonra 2005-2010 arası İstanbul'daydım. Sonra İzmir'e dönmek durumunda kaldım. Ailevi nedenler. Daha sonra bir 7 sene sonra tekrar İstanbul'a geldim. Aynı şekilde yine bir konfor alanından çıkış vardı İstanbul'da. Artık işimi ama oturtmuştum. Hani Moda Tasarımcı Derneği üyesi olup Galata Moda etkinliklerinde farklı, iyi, güzel etkinliklerde bulunmak hem Kendi ürünlerimi tanıtmak hem markamı tanıtmak anlamında bana zemin hazırladı. Bu arada Paris'te Who's Next fuarına katıldım. Orada da ürünlerimi tanıtma şansını buldum. Bunun dışında şu anda İstanbul'da Beyoğlu'ndaki mağazam oldu. Atölyem burada. Kendim üretiyorum her şeyi. Daha çok doğa koleksiyonu. Yani doğa gerçekten bize her şeyi sunuyor. Ve sanat tarihine de bakınca birçok ressam, bir sürü sanatçının doğadan ilham aldığını görüyoruz. Aslında şöyle, siz karar verdikten sonra sizi kimse durduramıyor. Yani aslında onlar da sizde bu pırıltıyı görüyor. Yani aslında önemli olan kişinin kendi karar vermesi. Ondan sonrası zaten bence yani şey değil, söz konusu değil. Çünkü önemli olan kararlı olmak. O zaman herkes zaten, yani kimseye zaten bir söz de düşmüyor. Çünkü her türlü olasılığı göz önüne almış oluyorsunuz zaten. Üretim, tasarlamak, yaşadığımız dünyanın şu anki koşullarına rağmen yolda olmak ve insanın sevdiği işi yapması gerçekten büyük bir nimet ve şükür diye düşünüyorum. Seviyorum yani. Çalışıyormuşum gibi gelmiyor. Bir de insanların mutlu olduğunu görmek de çok ayrı bir şey. Yani giren kişi ayrı mutlu, çıkan kişi ayrı mutlu. Çünkü hani bir tasarım, sanat. O yüzden üretmek güzel. Sanıyorum bunda şu etki oluyor. O göze alma olayında hiç problem değil. Bunu da üstesinden gelirim, bunu da üstesinden gelirim. Hayat şart standartlarını düşürebilirsin. Yani o da problem değil. Ama sonuçta yapmak istediğin şeyi biliyorsun. Hedefin belli. Hiç problem değil. Tüm zorluklarla baş edilebileceğine inanıyorum. Bu da benim tabii hem aileden hem de felsefeden aldığım şey var, doğrular var. Yani şey sözünü çok severim. Kader çabaya aşıktır sözünü çok severim. Orada şey çıkıyor yani ben üzerime düşeni yapayım. Gerisi <laughs> yolda olmak ve bir yerde nasıl olsa şey yapacağım, başaracağım diye düşündüm. Hem insanın kendisi anlamında hem de yaptığım iş anlamında çıta hep yükseliyor zaten. Hani bir şeyleri zorlamak anlamında daha iyisi yapılabilir. Mükemmel mümkün değil ama çıtayı yukarı çıkartmak, İnsan olarak da kendimin daha iyi versiyonları mutlaka var. Onlara ulaşmak tabii ki daha iyi insan olmak, hataları törpülemek. İşte bu konuda bana yardımcı oluyor yaptığım işim. Yani kendimle karşılaşmalar yaşıyorum. Nerede takılıyorum, nerede zorlanıyorum. Sabır geliştiren bir iş mesela. Daha düzenli, daha programlı, planlı.
O yüzden üst çıta sürekli, yani çıta sürekli yukarı çıkıyor. Ama tabii ki memnunum. Yani yolda olmak güzel. Yani bir şeyler üretmek seviyorum yani. Teşekkür ederdik herhalde karşılıklı birbirimize. Çünkü denemek lazım her şeyi. Hayat biraz tecrübelerden oluşuyor. Artı hani denemek. Ben ona, tecrübeye çok inanıyorum. Ve teşekkür ederdik herhalde birbirimize. Hem birikimler hem onların ortaya çıkışı. İstanbul'a ikinci gelişimde planlamamıştım ve önüme Kumbaracı Yokuşu'nda, Beyoğlu'nda bir yer çıktı. Orayı tuttum hemen. Yani biraz şans sanıyorum kapıların açılması anlamında. Orada atölyemi kurdum ve sergileme alanım da vardı. Çok güzel bir tecrübe oldu bana. Yani direkt sıcak olarak müşteriyle karşılaşmak ve birebir feedback alabilmek gerçekten güzeldi. İstanbul'un ben bu bölgesini çok seviyorum, Beyoğlu. Beyoğlu gerçekten hani çok saklı bir bölge. Hani her yerden her şey çıkabilir. Hiç beklenmedik şeyler sunuyor, mucizeler sunuyor. Burası Tomtom Mahallesi olarak geçiyor. Boğazkesen Caddesi, Cihangir'e çıkan Çukurcuma Masumiyet Müzesi civarı diyelim. Bu bölge ya da Pera bölgesinde bir yer istiyordum farklı bir kitleyle buluşmak için. O yüzden çıkınca da hemen değerlendirdim. Çok kısa sürede de burayı açtım. Mutluyum çünkü daha büyük bir çalışma alanım var. Atölyemi biraz daha büyüttüm. O anlamda çok daha farklı deneyler yapabileceğim burada üretimle ilgili. Onun dışında farklı bir kitleyle de buluşuyorum. Hem yabancı hem Türk. En hoş da işte mutlu edebilmek, mutlu olabilmek bu şekilde. Aslında ilk başladığımda zor bir zanaat. Yani çünkü mücevher yapımı teknik bir iş. O zaman satmak istemiyorsunuz zaten. <laughs> Çünkü çok zor çıkıyor. <laughs> Gerçekten. Yani biz işte birkaç arkadaş ders alıyorduk. Yani hiç hepimizde aynı tepkiler vardı. Yani bu <laughs> ben satamam. Hani beğenildi, karşılıklı şey yapıldı. Fakat insan hani kolay kolay onu satamıyor. Herhangi bir fiyat koyamıyorsun yani. İlk tasarımdan ziyade yıllarla beraber o kendini çünkü buluyorsun bu süreçte, yolda. Yani hemen pıt diye onu yaptım, bunu yaptım değil aslında. Hani o yolda büyüdükçe, büyüdükçe daha çok kendine yakın Ürünler, tasarımlar yaptığını fark ediyorsun. Yani daha çok biraz pişme diyeyim ben buna. Yani ilk başta daha biraz tekniği öğreniyorsunuz. Ham, sonra birazcık daha iyi, sonra daha artık pişiyorsunuz. Yani sanıyorum bu süreçte. Şu anda yaptığım şeyler beni tabii daha çok mutlu ediyor. Daha çok ben olduğumu fark ediyorum. Doğa zaten, hani dalları kullanıyorum. Orijinal dallardan o dallarla çalışıyorum. Mercanlar, midyeler, deniz kabukları, yani doğayı, şöyle bir şey, doğaya daha iyi bakmamı sağladım. Yani yolda, süreçte deneyim kazandıkça, kendini tanıdıkça kendine daha yakın ürünler tasarlayabiliyor, ortaya çıkartabiliyor insan. Artı doğaya daha iyi bakmamızı sağlıyor. Yani bana öyle oldu. Yani artık öyle farkındalık artıyor yani kesinlikle. Daha bir ağaca bir ağaç olarak değil de daha derin <laughs> anlamlar yükleyerek bakıyorsunuz. Bir yaprağa, bir dala. Ne kadar önemli olduğunu, doğanın bütün olduğunu, hepimizin bir parçası olduğunu fark etmek anlamında ve bunu bir somut bir şeye dönüştürmek insana keyif veriyor tabii ki. Yani başta değil de daha da işte büyüdükçe, <laughs> şey yaptıkça, piştikçe insan daha iyi ürünler çıkartıyor. O klasik bir sınıflandırma var zaten. Evet. İşte küpe, kolye, işte boyun için chokerlar. Aslında tabii ki bunların hepsini yapıyorum. Artı farklı, işte onlarda fark yaratmak önemli zaten. Daha kişinin kendini bulabileceği, sizinle özdeş olabileceği ve her yerde olmayan şeyler. Çünkü herkes buraya geldiğinde ya benim ürünlerimle karşılaştığında en çok duyduğum şey farklı. Farklı, farklı. Yani hiç her yer çünkü o kadar çok birbirinin kopyası ve şey olmuş ki, aynılaşmış ki o insanlar gibi aslında o sürüden ayrılmak işte o konfor alanı da aslında gerektiriyor işte. O yüzden ben hani özgün olmak, farklı olmak için değil, sadece neyse o çıkıyor ortaya. O da yani hani çalışma, işimi yapıyorum aslında, ben şey yapmıyorum yani sevdiğim şeyi yapıyorum. Farklı olmak için de yapmıyorum. İşte ortaya çıkanlar da bu tarz şey alıyor, geri dönüş alıyor. Şimdi malzeme olarak tabii ki kuyumculukta kullanılan teknikler, şimdi belirli standart teknikler var. Bu tekniklerde biz madenler, hangi doğal madenleri kullanıyoruz? Altın, gümüş, pirinç tarzı. Altın da çok pahalı şu anda. Hani bir Üreten bir kişiye çok özgürlük tanımıyor işin aslında. Yani istediğin, hayal ettiğin şeyi yapmak için çok büyük maliyetlere girmek gerekiyor. O yüzden buna ne olanak sağlıyorsa onlarla çalışıyorum. Bu gümüş de oluyor, pirinç de oluyor. Önemli olan oradaki ifade zaten, onun anlamı. İsteyen olursa ben onu aynısını işte altından da üretebilirim. Önemli olan ürünle şeyin karşılaşması, kişinin karşılaşması. <laughs> Yani odaklandığımız şey aslında fikir. Şey olmamalı diye düşünüyorum. Madenin kendisi olmamalı diye düşünüyorum. Şöyle, ben sipariş almıyorum aslında. Ben sadece kendi istediklerimi yapıyorum. Onları sunuyorum. Kendisini özdeşleştiren kişiler de onları satın alıyorlar. Siparişe neden girmiyorum? Çünkü gerçekten hem zamanım yok o anlamda, hem de kendimi ifade edebilmem için benim kendi yapmak istediğim ürünler var. O yüzden o yoldan pek çıkmak istemiyorum. Benim atölyemde her şey elden, benim ellerimden çıkıyor hatta. Ben bir ustaya da yaptırtmıyorum çünkü ruhu tamamıyla fark ediyor. Yani bambaşka bir ürün çıkıyor başkasından çıktığında, fikir aynı olsa bile. O yüzden bir de mesela bu tarz mesleklerde bir işin tüm ayrıntılarını, detayını bilip insanın kendisini yapması bambaşka bir şey. Çünkü bir ustaya dersiniz, ben bunu böyle istiyorum dersiniz. O size klasik sisteme göre der ki hayır bu böyle olmaz. Ama o, önemli olan zaten o olmazı yapmak. Yani çünkü ilk başta girdiğimde ben bu işe o olmaz, bu olmaz. Hayır, yani ben bunu o yüzden öğreniyorum. Kendim yapmak istiyorum. Çünkü olmazı oldurmak için. Bir de tamamıyla üretim değil, fabrikasyon değil, tamamıyla hepsi elden o ruhla çıkıyor yani. Tabii ki de ben de ürünlerimin karşılaşması için sosyal medyayı kullanıyorum. Şöyle, çok ürün bazında olmasa da etkileşim halindeyim. Tabii ki paylaşmak istiyorum. Daha da çok paylaşmak istiyorum fakat bazen koşturmacadan, üretimden zaman bulamıyorum. Umuyorum daha fazla yaptıklarımı, tasarladıklarımı paylaşacağım. Evet, aslında bitmesin istiyorum tabii ki. Her gün de böyle yeni bir hedef, amaçla uyanıyorum. Bunlar hem tasarım anlamında hem de yeni kanallar anlamında olabilir. Daha farklı kitlelere ulaşmak için düşünüyorum. Çünkü burada çok fazla yabancı olduğu için onlardan çok güzel geri bildirim alıyorum.
Neden olmasın? Çok farklı projeler olabilir önümüzdeki günlerde. Bu sadece bu sektörle sınırlı değil ki, benim en büyük tavsiyem şu olabilir. Herkesin sevdiği işi bulması. Yani gerçekten çok önemli. Yani ne seviyorsa, ne yapmayı seviyorsa. Evet, gerçekten sevdiği şeyi bulup çaba göstermesini tavsiye ediyorum. Ve sürekli hepimizin kendimizi her gün geliştirmemiz gerekiyor. Yani çok şey var öğrenecek, tecrübe edilecek, yaşanacak. Yani değerlendirelim.
Bravo. Harikaydınız.